Günün akışına hoş geldiniz ve şimdi bakalım nasıl bir akış gelmiş. Yoğun bir değnek enerjisi var bugünlerde bizler için. Hedefimize doğru giderken önemli olan kendimize inanmamız ve ne kadar güçlü olduğumuz. Çünkü buraya değneklerin kraliçesi gelmiş. Kendimizi biraz daha baskın hissedebiliriz ama bu baskın ve domine eden gücümüzü başkalarına karşı değil de işte hedefimize, odak noktamıza uygularsak biz kazanıma doğru, yani hedefimize ulaşmanın yolunda önemli bir adım atabiliriz. Evet, dediğim gibi kendimize inanalım, güvenelim, gücümüze de güvenelim. Ancak bu gücümüzü ve enerjimizi yoğun olarak odak noktamız olan hedefimize yönlendirelim. Etrafımızdaki herhangi bir kişiye yöneltmeyelim. Dedim ya, yoğun bir değnek enerjisi var burada. Hedefiniz her neyse bize bir başarı vaat ediliyor ve o başarıyı biz etrafımıza ilan edebiliriz. Yani manifest edebiliriz, gösterebiliriz. Tabii yani çok da hani bunu abartırsak eğer bir diğer noktada bu kadar çok özenle yürüdüğümüz hedefimizi gerçekleştirmiş olmamız yani bir şeylere ya da birilerine batabilir ve gölge getirebilir ve bize ekstradan bir mücadele getirebilir. Sorumluluklarımıza dikkat edelim. Yani sorumluluk almakta abartıyor muyuz? Kendimizi gereksiz yüklerin altına işte koyuyor muyuz? Buna dikkat edelim. Ve kapalı kartımıza bakalım. Burada telafi mi var yoksa ders mi? Burada bir telafi var. Bugünlerde eğer ki bir anlaşma yapmak istiyorsak kendimizle, hedefimizle, yolumuzla ilgili anlaşma yapabilmenin, işte karşılıklı fikir alışverişi yapabilmenin, belki de bir takım yani imzalanmak üzere bazı sözler verilebilir ve bu da hedefimizin bir parçası da olabilir. İşte böyle bir akış vardı. Umuyorum ki faydalı buldunuz. Hepinize esenlikler diliyorum.